Pedro Lopez Monsalve bugüne kadar en fazla insan öldüren seri katil olarak kayıtlara geçmiştir. Lakabı Andes canavarıdır. Pedro Lopez 1948 yılının Ekim ayında Kolombiya'da doğar. İç savaşla çalkalanan ve şiddet olaylarının durdurak bilmediği bir zamanda dünyaya gelmesi zamanla onu dış dünyadan korkan biri haline getirmiştir. Yaşa ve cinsiyete bakmaksızın yapılan acımasız ihlaller her çocuk gibi Pedro'ya da korkunç geliyordu. Bütün bunların yanı sıra hayatında da hiçbir şey yolunda değildi. Çok fakir bir hayat kadınının 13 çocuğundan 7.siydi. Parçalanmış ailelerde hayat kadınları tarafından yetiştirilen çocukların annelerine olan duyguları sevgi ve nefret arasında gidip geldiği uzmanlarca belirtilen bir gerçektir. Gözlerinin önünde annesinin sürekli farklı kişilerle cinsel ilişkiye girdiğini bilmek Pedro Lopez'in gözünde kadınları sadece birer cinsel obje olarak görmesine neden olmuştu ve işlediği suçlara sebep olarak da bunları göstermişti. Anlaşılacağı üzere Pedro Lopez Monsalve'nin akıl ve ruh sağlığının yerinde olduğunu söylemek pek de mümkün değil. Yaşadığı hayat Pedro Lopez'de öldürme içgüdüsünü uyandırıyordu. 8 yaşında küçük kız kardeşine cinsel istismarda bulunurken annesine yakalanınca korktuğu o dış dünyada kendisiyle baş başa kaldı. Annesi bir daha gelmemek üzere onu evden kovmuştu. Gerillalar, milisler ve silahlı kuvvetler mensupları tarafından insan hakları ihlallerinin yaygın olduğu ve ülkenin suç oranının dünyadaki bütün diğer ülkelerden 50 kat daha fazla olduğu ülke sokaklarında rastladığı yaşlı bir adam ona sıcak bir yuva ve yemekler vereceğini söyleyerek birlikte yaşamayı teklif etti. Pedro bunu çaresiz bir şekilde kabul etti. Ancak söylediklerinin aksine yaşlı adam ona ıssız bir binada işkence ve tecavüz ettikten sonra tekrar sokağa attı. Amerikalı bir aile onu görene kadar sokaklarda çöplerle beslenmiş ve sürekli dilenmişti. Acınası haliyle bu Amerikalı çiftin dikkatini çekmiş ve onlar sayesinde yatılı bir okula yerleştirilmişti. Ancak 14 yaşındayken erkek bir öğretmenin tacizine uğraması sonucu okuldan çaldığı paralarla kaçarak tekrar sokaklarda yaşamaya başladı. Araba hırsızlığı yapıyor ve bundan bir hayli para kazanıyordu. Buna rağmen 20 yaşında yakalandı ve 7 yıl hapis cezası aldı. Hapisteki ilk günlerinde 4 mahkum tarafından tecavüze uğradı. Görüldüğü gibi Pedro girdiği her ortamda muhakkak birileri tarafından tecavüze uğruyordu. Bu olay onun için son nokta olmuş ve bir daha kendisine kimsenin dokunamayacağına dair yemin etmişti.
Artık insanlardan nefret ediyordu. Bir gün bir bıçak bularak kendisine tecavüz eden 4 mahkumu da öldürdü. Nefsi müdafaa olarak değerlendirilen bu suç nedeniyle cezası 2 yıl daha uzatıldı. Tüm bu yaşananlar Pedro'da telafisi mümkün olmayan hasarlara neden oldu. 1978 yılında tahliye olan Pedro Lopez Monsalve tahliyeden hemen sonra Peru'ya gitti. Artık nefret ettiği insanoğlundan intikam alma vakti gelmişti. Bu dönem Pedro'nun Kızılderili kavimlerinden kaçırdığı 100'ün üzerindeki kız çocuğuna önce tecavüz ettiği sonra da öldürdüğü iddia edilen dönemdir. Bu iddiaları doğrulamak mümkün olmasa da Kuzey Peru'da 9 yaşındaki bir kızı kaçırmaya çalışırken bir grup Kızılderili tarafından yakalanır. Kızılderililer onu diri diri gömmeye karar vermeden önce Amerikalı bir misyonerin müdahalesiyle Pedro yetkililere teslim edilir. Ayrımcılığın has safhada olduğu bu dönemde Kızılderili davaları ile zaman harcamak istemeyen Peru polisi kendisini sınır dışı etti. Ekvator'a dönen Pedro sık sık Kolombiya'ya gidip gelmeye ve bu bölgede birçok kız çocuğuna tecavüz ederek onları öldürmeye eskisi gibi yeniden başladı. Yakalandığında verdiği ifade ve anlattıkları polise inandırıcı gelmediği için polis Pedro'ya inanmamış ve deli olduğunu düşünmüştü. Ancak 1980 Nisan'da Ambato, Ekvator'da yaşanan selin ortaya çıkardığı kalıntılarla polisin 53 çocuk cesedini bulmasından 2 ay sonra Pedro, 110 genç kızın cinayetinden sorumlu olarak tutuklandı. Yüzün üzerinde çocuğu yaralama, tecavüz ve öldürme suçlarıyla ömür boyu hapis cezasıyla yargılanmasına rağmen 1998 yılında iyi halden serbest bırakıldı. Serbest bırakılmasının ardından kurbanların yakınları Pedro'yu öldürene yaklaşık 250 bin Amerikan doları ödül vaat etmişlerdir. 300'ün üzerinde çocuğu öldürdüğü tahmin edilen Pedro, 1999 yılında verdiği bir röportajda kendini 100 yılın adamı ilan etmiş ve onu kimsenin unutamayacağını ifade etmişti. Bu röportajın üzerine tekrar gözaltına alındığında ise deli olduğu gerekçesiyle akıl hastanesine sevk edildi. 3 sene sonra hastaneden çıkan Pedro Lopez Monsalve'den ise bir daha haber alınamadı. Kim bilir, belki öldü, belki öldürüldü, belki de güç bir ihtimal ama hala öldürmeye devam ediyor.